Öncelikle hepinize merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki ben bir tane aile dizisi çekiyorum. Ve bir kişi de yorumlara şey yazmıştı. Demişti ki lütfen bunun yanına başka diziler de çıkar. Daha güzel olur falan filan yazmıştı. Ben de fikir bulursam çıkarım yazmıştım. Şu an aklımda iki tane fikir var. Birincisi tekli, sadece başka bir karakterle. Bu karakter de tek başına evde kedisiyle falan yaşıyor işte. Böyle bir karakter. Bunun işte arkadaşları falan var. Böyle işte ne bileyim kampa falan gidiyorlar işte. Onlar da yine tek yaşıyorlar. Böyle okulları falan da yok. Yetişkin insanlar, tamam mı? Böyle işte ne bileyim bir üniversiteyi bitirmiş yeni insanlar olduğunu düşün. O şekilde bir şey mi yapayım, dizi mi yapayım? Eğer o şekilde bir dizi yaparsam bizim kalacağımız ev burası olacak. Bakın. Burası bizim odamız olacak. Burası banyomuz olacak. Burası salonumuz olacak. Burası mutfağımız, burası giyinme odamız olacak. Yani belki daha sonra tekrar değiştiririm, bilmiyorum. Şu anlık bu şekilde bir yer yaptım. Böyle bir şey mi yapayım? Bir de bir tane daha fikir var aklımda. Diğer fikir de şöyle. İki ev arkadaşı. Birincisi yine iki tane karakter olacak. Bu ev arkadaşları. Yine bunların okulları olacak işte. Üniversiteye ya da liseye, buna siz karar verirsiniz. Gidecekler işte yine böyle maceralar mı yaşasınlar? Yani iki ev arkadaşlı bir dizi mi olsun yoksa tekli dizi mi olsun? Bunu sormak istiyorum sizlere. Ama daha iki ev arkadaşı olan diziyi eğer yaparsam onun evini daha tam olarak bitirmedim. Yani onun evini daha tam yapmadım. Şu an aklımda bu fikirler var. Eğer sizde de fikir varsa lütfen söyleyin. Çünkü bu diziyi aile dizisi dışında dizi çıkartmayı ben de istiyorum açıkçası. O yüzden siz de lütfen fikir varsa söyleyin. Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Şimdilik bay bay. Bu arada yarın ya da birazdan belki normal diziye göre, yani normal diziye demeyeyim de konuşamıyorum. Bugün konuşamıyorum. Arkadan da beni engelliyorlar. Ambulans sınırına geçiyor. Neyse. <sighs> Durun. Bu videoda şu an çok hızlı konuştum. Neden ben de bilmiyorum. Tamam. Birazcık sakinleyelim. Tamam. Eğer aile dizisinin... Öf, konuşamıyorum Allah'ım, delireceğim. Aile dizisinden o diziye bir tane isim bulalım. Bizim aile olabilir belki. Bilmiyorum. Şu an aklıma bir tek bu geldi. O dizinin başka bir bölümü birazdan gelebilir ya da yarın gelir. Bilmiyorum. Ya zaten her gün kesin gelecek artık. O yüzden yani her gün artık kesin geliyor ama bugün belki atar mıyım bilmiyorum. Her neyse işte şu an kısaca anlatmak gerekirse tek tek bir karakterin yalnız evde yaşadığı ve onun yaşadığı hikayemi anlatayım. Evimiz bu şekilde. Yoksa iki ev arkadaşının yaşadığı hikayeyi mi anlatayım?
Bu şekilde. Fikirleriniz varsa lütfen dediğim gibi yorumlara yazın. Bir türlü konuşamadım. Çok panik yaptım. Nedenini ben de bilmiyorum. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı, güzel yorumlar yazmayı ve kanalımı başkalarıyla paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.